Önünden geçemiyoruz bugün. Sıraya giremiyoruz her sabah olduğu gibi. Şiirlerimiz var, okuyamıyoruz yanı başında. Sana söz. Bir bitsin şu zor günler, koşacağız yanına hemen. Çiçek bahçesine döndüreceğiz yeniden etrafını. İlk sana sarılacağız. Dimdik duracağız karşında. Göz göze geleceğiz yine. Gözüne yaş değmesin diye.
Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen en sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreme ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkı der, hakka tapan, milletimin istiklal.
Dünyayı verelim çocuklara, dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim, kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlar. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara. La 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 la.
23 Nisan bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün 23 Nisan şanlı bayrağımızla donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
23 Nisan, şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. O gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte yaşar hep birleşek el ele.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Yurdumuzu dört bir yanı bayram çünkü
Bak güneşe.
Biz
Var vatan için beraber olacağız. Mutlulukta ve gururda geleceğe koşacağız.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrak gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.